Bugün finans dünyasından hem kafa karıştıran hem de oldukça merak uyandıran bir konuya odaklanıyoruz. Soru gerçekten ilginç. Aksigorta'nın yani #AKGRT'nin satışları %12 gibi hani azımsanmayacak bir oranda düşerken net karı nasıl oluyor da %99 fırlıyor? Bu durumu anlamak için de elimizde Aksigorta'nın 30 Haziran 2025 tarihli konsolide olmayan finansal tabloları var. Bağımsız denetçi raporu, faaliyet raporu ve bir de analiz raporu mevcut. Bu kaynaklarla bu finansal adeta bilmeceyi çözmeye çalışacağız birlikte. Şöyle başlayalım mı? İlk göze çarpan şey şirketin prim üretimi yani bildiğimiz cirosu 17,5 milyar TL'den 15,4 milyar TL'ye gerilemiş. Bu %12,2'lik bir düşüş demek. Şimdi ciro düşüşü genelde pek hoş karşılanmaz, değil mi? Hatta başta biraz endişe verici bile duruyor. Ama işte bilançonun biraz daha derinliğe inince sanki bambaşka bir hikaye var gibi.
Evet, aynen öyle. O ilk rakam, yani cirodaki düşüş biraz yanıltıcı olabilir. Çünkü aynı dönemde şirketin teknik bölüm dengesi dediğimiz kalem var. Yani asıl sigortacılık faaliyetlerinden elde ettiği kar. Poliçe satıp hasarları ödedikten sonra kalan kısım yani. İşte bu %125 gibi inanılmaz bir artışla 700 milyon TL'den 1,57 milyar TL'ye çıkmış.
Büyük 125 mi? Bu muazzam bir artış.
Kesinlikle. Bu da bize sigortacılık operasyonlarının çok daha verimli, çok daha karlı hale geldiğini net bir şekilde gösteriyor aslında. Ve tabii daha da önemlisi net dönem karı. Neredeyse ikiye katlamış, %99 artışla 608 milyon TL'den 1,21 milyar TL'ye ulaşmış. Bu tablo bize şunu düşündürüyor, şirket belki de bilinçli olarak hani ne pahasına olursa olsun büyümekten ziyade karlılığa odaklanmış.
Peki ama nasıl? Yani gelir düşerken kar nasıl bu kadar fırlar? İşin sırrı nerede?
Aslında iki temel noktada düğümleniyor gibi duruyor. Birincisi, şirket net gerçekleşen hasar maliyetlerini düşürmüş. Geçen yıla göre 257 milyon TL daha az hasar ödemişler. Rakam olarak 4,35 milyar TL'den 4,1 milyar TL'ye inmiş. Bu da muhtemelen daha seçici davrandıklarını, daha az riskli, dolayısıyla daha karlı poliçelere yöneldiklerini gösteriyor olabilir.
Anladım. Yani daha az ama daha karlı iş yapmışlar bir nevi. Peki ikinci nokta?
İkincisi de çok önemli, yatırım gelirleri. Burada da çok ciddi bir artış var. Tam 753 milyon TL artırmışlar gelirlerini. Yani 2,98 milyar TL'den 3,73 milyar TL'ye çıkarmışlar. Demek ki sadece sigortacılıktan değil, ellerindeki fonları değerlendirmede de başarılı olmuşlar.
O zaman şöyle bir benzetme yapsak yanlış olmaz sanıyorum. Aksigorta daha az sayıda ama çok daha değerli mücevher satarak cirosunu düşüren ama karını katlayan bir kuyumcu gibi davranmış. Odak noktası satılan poliçe adedi değil de her bir poliçeden elde edilen kar olmuş. Yani az ama öz stratejisi diyebiliriz buna.
Evet, bu çok güzel bir benzetme oldu. Tam olarak durumu özetliyor. Ve bu stratejinin finansal yapıya yansıması da gayet olumlu görünüyor. Şirketin aktif büyüklüğü yılın ilk yarısında %9,2 artışla 27,9 milyar TL'ye ulaşmış. Daha da kritik olanı şirketin sermayesi, yani öz kaynakları. O da %24 gibi güçlü bir artış göstermiş, 5,1 milyar TL'den 6,3 milyar TL'ye yükselmiş. Bütün bu veriler işte bu karlılık odaklı yaklaşımın şirketin finansal temellerini de sağlamlaştırdığını gösteriyor bize.
Peki bu az ama öz stratejisi ve artan karlılık tamam ama şirketin yasal yükümlülükleri var bir de. Sermaye yeterliliği mesela, sigortacılık biliyorsun, çok sıkı denetlenen bir sektör. Sermaye gücü hayati. Bu tarafı nasıl etkiledi bu durum?
İşte orası da bu stratejinin ne kadar sağlam temellere oturduğunu gösteren bir başka nokta. Çok kritik. Raporlara baktığımızda görüyoruz ki şirketin mevcut öz sermayesi yasal olarak bulundurması gereken minimum sermaye tutarının tam 2,69 milyar TL üzerinde.
2,69 milyar TL üzerinde mi? Bu müthiş bir rakam. Ciddi bir tampon bölge demek bu.
Arttırmış, hem de olası risklere karşı kendini çok daha güçlü bir şekilde korumaya almış. Bu da bize şunu söylüyor, uygulanan strateji sadece kağıt üzerinde başarılı değil, şirketin finansal dayanıklılığını da arttırmış. Buradan sonra senin de bir yatırımcı olarak asıl takip etmen gereken kilit nokta şu olacak bence. Aksigorta bu yüksek karlılık seviyesini koruyabilecek mi? Ve bunu yaparken bir yandan da düşüş eğiliminde olan prim üretimini tekrar artışa geçirebilecek mi? Yoksa bir süre daha öncelik karlılıkta mı kalacak? İşte piyasa bunu izleyecektir.
Gerçekten de ilginç bir durum. Bazen manşetlere yansıyan rakamların ötesine bakmak ne kadar farklı bir resim ortaya çıkarabiliyor. Bugün Aksigorta'nın finansal sonuçlarındaki bu dikkat çekici tabloyu, yani ciro düşerken karın nasıl fırladığını anlamaya çalıştık. Bu arada hemen hatırlatalım, burada konuştuklarımız tamamen bilgi amaçlıdır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Kendi araştırmanı yapman her zaman en doğrusu. Detaylı yasal uyarımız da açıklama kısmında mevcut.
Peki sen ne düşünüyorsun bu analiz hakkında? Aksigorta'nın bu az ama öz stratejisi sana mantıklı geldi mi? Senin dikkatini çeken farklı bir nokta oldu mu? Görüşlerini bizimle sosyal medyada ya da yorumlarda paylaşırsan çok seviniriz. Belki de bu durum sadece Aksigorta için değil, genel olarak sigorta sektöründe de hani o büyüme ne pahasına olursa olsun anlayışının biraz sorgulanmaya başladığının bir işareti olabilir mi acaba? Bunu da herhalde zaman gösterecek. Bir sonraki incelemede tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.